Hem de arkadaşlar biz sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz, Fortnite oynuyoruz.
Bravo Ömer, şu an gerçekten çok iyi. Hemen geliyorum.
Agalarla Fortnite oynuyoruz arkadaşlar. Ahmet şu an 14 dakika çekmeliyiz.
Agalara.
14 dakikada ölür müyüz ya?
Tamam, hallederiz. Şimdi sen sakin.
Hallederiz. Hallederiz kanka.
Hallederiz biz bu arada bak. Sen rahat ol.
Sen kulaklıkta mısın?
Çok kasma şimdi de. Evet, ben şu an kulaklıkla oynuyorum. Sıkıntı yok.
Şu an.
Ömer şimdi ben atladım da enter'a bas, tamam mı?
Tamam. Ahmet şu an ne diyorum ben?
Şu an ne diyorum ben diyorsun.
He evet. Size geliyorum. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de agalar yorumlara Fortnite yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Doğru. Doğru. Doğru.
Adana'ya gittiğimde Adana kuzenlerimle video çekeceğim daha çok var. Ahmet atlayak mı?
Atla.
Sen mi?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Neredesin Ahmet? Ha, gördüm seni. Şu mavi olan Ahmet arkadaşlar. Bu video çok izlensin arkadaşlar. Roblox videosunu çektim. Bir de Fortnite. Ama çok dikkatli olmalıyız. Ahmet ben kızdım sonra niye erkeğe geçtim?
Efendim?
Ben niye kızdan erkeğe geçtim?
O öyle rastgele veriyor.
Hadi geldik. <coughs> Aa, silah bulacağım ya hadi. Aa, Ahmet ben niye çok geç kaldım söyleyeyim mi? Kitap okuyordum ben. Ödev vardı kitap ödevi.
Oo, vallahi ben ne dersteydim biliyor musun?
Biraz silah buldum Ahmet. Ne ki Fortnite <coughs> arkadaşlar Fortnite oynayanlar yorumlara oynuyorum yazsın.
Arkadaşlar eğer oynuyorsanız sizinle de oynayabiliriz.
Evet. Adınızı girin beraber oynarız.
Yani bilmiyoruz, çekiliş yapabiliriz.
Evet çekilişte. Ahmet bilgisayarımı getireceğim ha.
Getir getir. Ne zaman geliyorum sen? Adana'ya.
17 gün tatil, 10 gün tatilde geliyoruz. Kasım'da.
İyi gel.
Evet 4 Ekim'de Galatasaray Beşiktaş var arkadaşlar. Kim kazandı 4 Ekim'de arkadaşlar?
İnşallah Beşiktaş alır ya.
Bence de. Leroy Sané performans götüremiyor ki.
Çok kötü performans oğlum. Leroy Sané.
Evet. Artık 25 milyon euro piyasa değeri. <clears throat> Ahmet gel çıkak. Silah buldun mu?
Ahmet Fortnite'a bayıldım ha, çok güzelmiş.
<laughs> Çok çok oyun.
Ahmet burada bir sandık gördüm. Ahmet şurada bir sandık gördüm. Şu sandığı açsana. Silahlı mısın sen?
Evet, silahım var, sıkıntı yok.
Gel şuraya sandık aç.
Hallederim. Topaneli, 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 topu.
Ben de biraz.
Efendim?
Şurada bir sandık var, gel.
Ne?
Burada bir sandık var. Al.
Ben geliyorum.
Bir kere ben oda şey kırayım, tuğla kırayım.
Adam mı var ne?
Hayır ben vuruyorum, normal vuruyorum. Oha Ahmet gel lan. Çok güzel. Adam var Ahmet, adam var. Ahmet biraz dikkatli ol aga. Ahmet canım çok kötü, canım çok kötü. Ahmet gel gel. Ahmet gel.
Ya.
Adamın kılıcı var. Kurtar beni, kurtar kurtar. Ahmet o var. Hadi öldür Ahmet. Oha. Ahmet kurtar beni, acil kurtar. Kurtar, ölüyorum. Heh şükür be, canım kaldı. Hayır. Kim vuruyor lan?
Bekle.
Bir canım kaldı Ahmet. Hah oğlum.
Gel. Ömer hızlı canlı. Kitin var mı kitin?
Benim şey var. Panzehir.
Kullan hızlı ona bakayım.
O çok güzel, çok güzel, çok güzel. Heh 100 oldum Ahmet, geldim.
Tamam bekle.
Senin yanına gel. Ahmet çok pis bu adamların kılıcı var be. Biraz Ahmet. <coughs> Gel Ahmet. Adam var, adam var. Dikkatli ol.
Bekle geliyorum.
Gel gel gel.
Ömer gel buraya gel.
Adam gördüm, adam gördüm, adam gördüm Ahmet gel.
Geliyorum oğlum, yapacak bir şey yok ki.
O tarafta gördün mü?
Bekle.
O tarafta bak. Ahmet o adam bende olsun. Öldürdüm.
Helalsin, öldürdün, çok iyisin. Bunu bana sal.
Tamam onu sana salıyorum.
Tamam.
Bende 80 tane panzehir var Ahmet. Panzehir.
İyi, iyi.
Panzehir değil. Adam nerede? Adam gördüm lan. Gel lan buraya.
Adamı halledebiliyorsan hallet, yoksa geliyorum.
Denizde şu an yüzüyor. Ben de biraz ileri.
Ömer bekle bir Ömer arkalarına doğru bir adam var.
O, gördüm adamı. Gördüm zaten, ona vuracağım zaten. Ahmet <coughs> hadi vur.
Hadi o çıksana. Ha şükür çıktık. Ve Ahmet biraz...
Ömer gel, adamı öldürdüm.
Ahmet şarjörün var mı?
Şarjörüm çok yok yani.
Heh. Ha bes buldum Ahmet, şükür. Ha şarjör.
Topanelli, topanelli, topanelli killa elimde ikisi.
Allah. Dört. Ama çok pis saldırıyorlar. Oho. Sen mi vurdun? Sen nerede?
Ben vurmadım bak, biri vuruyor bize.
Oradasın gel. Ahmet adamlar çok pis ya. Ahmet benim toplam şeyim fatura ve sigorta olarak 100.000 lira. Normal bilgisayar 70.000 lira. Seninki sigortası.
Oğlum senin 70 bin lira olamaz abi.
Yemin ederim 70 lira. Senin ekran kartın kaç? Ama ben bilmiyorum ki ekran kartı. Ahmet ben oradan vuruyorum aga. Vuruyorum. Vuramadım. Aldım. Şarjörüm kalmadı lan. Ahmet o şarjörler bende. Vur Ahmet. Adam. Şükür.
Hallettim.
Adam silahım yok ya.
Topanelli, topanelli, topanelli killa elimde ikisi.
61.
Silahın mı yok? Benim de yok vallahi silahım.
Ben aldım.
Ha gel bak, burada var silah, alacaksın.
Burada var, burada var, burada da var.
Oo ben şu silahı alacağım, alayım.
Oha! Ahmet bu silahı alsana, çok güzel.
Evet aldım. Sen de al bak silah.
Ay şarjör aldım var.
Silah filan al bak.
Ha burada çok var bende. Arkadaşlar siz de oynayın, bayağı eğlenceli. Ben daha yeni dün mü 2 gün önce yükledim. Bilgisayarda da oynuyorsanız, PlayStation'da da oynuyorsanız sıkıntı değil. Hadi ben de çıkayım.
Ömer yukarı çık.
Çıkıyorum hemen. Ay şarjör var, al.
Topanelli, topanelli, topanelli. Topanelli killa elimde iki silah.
Ne yapıyorsun?
Bak blok kuruyorum.
Evet üstüne yapıyorum. Biz böyle mi kalacağız?
Şimdi çıkabiliriz bak şimdi. Bak ben direkt çıkacağım, hazır mısın? Sen çıktın mı?
Allah'ım.
Bak şimdi 3, 2, 1.
Çıkmadım. Çıktık.
Gel hadi gidelim.
Araba. <clears throat> Kim vurdu?
Kimse vurmadı, gel gel.
Ben de oynuyorum.
Dın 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 dın.
Ahmet istersen ben verebilirim.
Hadi bakalım.
Bende 10 tane yargı bezi var. 80 tane panzehirim var.
Yok yok. Gel bak şuraya doğru gel.
Adam var ha buralarda, dikkat et.
Çok dürbünsüz silah.
Oo bak burada su veriyor, gel. Gel bak biraz burada kal.
Canım ses.
Ömer gel gel gel.
Bekle biraz canım şey.
Ömer sen gel buraya, boş ver canını, gel acil.
Canım çok az. 91 oldu.
Tamam gel.
Gördüm adamı, 100 olsun belki. Şu taraftan da gideyim, 100 olur.
Ömer bak şunlara bin.
Ha evet, ben onları biliyorum Ahmet.
Birine bin.
O kadar zıplıyor ki.
Evet.
Bak.
Bak enter'a basılı tut, enter'a basılı tut.
Niye?
Enter'a sen basılı tut.
Biliyorum.
Enter'a basılı tut.
Bak.
Enter'a basılı tut. 10 saniye basılı tut, bırak. Oo. O sırada agalarla benim yaptığım maksimum şeyler ama Ömer agalarda sen daha yoksun, almadık agalara.
Hadi be hadi. Zıpla. O kadar zıplıyor ki. Oha. Oo. Ahmet o kadar gidiyor ki. <coughs> Kim var agalarda? Kim var agalarda? Ahmet agalarda kim var?
Ne?
<coughs> Kim var agalarda? Agalarda şu an kim var?
Agalarda herkes var bu arada, haberin olsun da. Onu söyleyeyim de <laughs> haberin olsun diye. Sen yoksun ama şu an almadık daha seni.
Ne zaman?
Seni alır mıyız bilmiyorum. Kaç yaşın var? Oy. Kaç kilim var? Eğer 4 kilim varsa alırım.
Şey toplam mı?
Şu an kaç kilim var? 4 değil mi kilim var?
Bir. Toplam ama çok yapmışımdır. 7 tane yapmışımdır.
İyi, agaları almak istiyor musun?
Olur olurum.
İyi, agalardasın o zaman artık. Agalar kulübündesin. Ama her gün oyuna girmezsen atılırsın.
Dersim var çünkü zor.
İyi o zaman yapacak bir şey yok.
Adam var tam gelirim ama dur.
Atıl.
Ahmet adam var, adam var, biraz dikkatli ol. Ahmet oha, hayır hayır hayır. Çok pis çok pis.
Geliyorum.
Gel öldürdüm adamı. Her şey şarjörleri alaga. Ahmet Ali Kuzey ne yapıyor?
Altına sıçır en son.
<laughs>
Ömer sana ne dedi biliyor musun? Ömer her gün altına sıçıyor dedi. Tabii doğru mu?
Hadi. Neredesin? Ama şu an iki adam öldürdüm. Dört oldu.
Ömer gel, adam var.
Neredesin?
Ömer öldü.
Neredesin lan? Gördüm gördüm seni.
Ömer gel oğlum. Neredesin Ömer ya?
Geldim geldim. Neredesin?
Ömer gel, Ömer yanlış yere gidiyorsun. Gel lan.
Aa, ben de öleceğim, ben de öleceğim.
Adam çok pis vuruyor lan.
Hadi be.
Adam çok pis vuruyor.
Sen de vur, sen de vur. Vur sen de vur biraz.
Vurdum, öldürdüm adamı. Adamı öldürdüm.
Ömer yanıma gel. Acil yanıma gel, ölürsün.
Geldim geldim. Neredesin?
Ömer, peki ben seni. Ömer bak şu biraz önce. Oğlum bak haritaya baksana.
Gördüm gördüm, tam gördüm gördüm. Gel. Geliyorum.
Hadi yarısı kapatacağım burayı. Koş! Ölüyorum!
Kapat. Ha şır. Hadi okey.
Sen adamsın ha, haberin olsun, agalardasın gibi de.
Hadi hadi hadi.
Şu an agalar var oynuyorsun.
Hadi hadi hadi. Ben de yargı bezi süreceğim. Hadi Ahmet biraz. Okey.
Eyvallah.
Bekle Ahmet bekle. Ben de can alayım.
Sonra agalardasın. Haberin olsun. Agalar önemli bir gruptur, haberin olsun.
Bekle Ahmet, ben de şey yapayım. Şu an Ahmet 3 kişi öldürdüm. O dünyanın en iyi adamlarından.
Ömer gel buraya gel.
Gelen bekle, yargı bezi. Yargı bezi önemlidir. Adamlar çok kötü var Ahmet ha. Arkadaşlar ben de videoyu kapatayım.
Adam.
Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Mutlu kalın arkadaşlar.